<laughs>
Çok ileri gidememiş. Öyle baştan yaratma <laughs> hiç gerek yok. <laughs>
Selamünaleyküm.
Foşur foşur.
Konsept şöyle abi. Yanlış bilinen, doğru bilinen yanlışlar. Bir ben, bir sen, bir ben, bir sen işte. 10 taneyi bitiriyoruz.
Okey, süper. Lugat. Lüle.
O elinde duracak mı?
Yok abi. Merhabalar herkese. Bugün çok yapılan... Pardon abi, şu telefonu bırakayım ya. Ötüyor, şey yapıyordu. Alır mısın abi? Merhabalar herkese.
Ben de merhaba diyecektim ama.
<laughs> Hadi ya.
<laughs>
<laughs> Pardon. Merhabalar herkese.
Selamlar.
Sık yapılan yazım yanlışlarının ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda da geçen seferki gibi en sık yapılan yazım yanlışlarının 10 tanesini sizin için derledik. Bartu ile beraber sizlerle paylaşacağız.
O zaman ilk kelimemizle başlayalım. Çok sık kullanılan ve çok yanlış kullanılan bir kelime olarak fotoğraf çekinmek veya fotoğraf çekilmek, ikisi de hatalı kullanımlar. Bunların yerine fotoğraf çektirmek olması gerekiyor doğrusu.
İkinci videomuz... <laughs> İkinci kelimemiz hafta içi. Aslında burada iki kelimeyi birden anlatacağım. Çünkü hafta içi ve hafta sonu çok yanlış yazılıyor. İkisi de birleşik yazılıyor fakat ikisini de hafta sonu ve hafta içi olarak sonları ayırmamız gerekiyor.
Üçüncü kelimemiz benim çok sevdiğim bir kelime, komodin. Yani yanlışı komidin, komidin diye bir kelime yok kesinlikle. Doğrusu komodindir. Bu şekilde kullanmalıyız.
Beşinci kelimemiz yine çok sık yapılan bir yanlış. Bir şarkıda da geçiyor hatta, kim bilir kimler var şimdi gönlünde diye. Orada bir soru eki diye ayırmamız gerekiyor. Kim bilir olarak yazmamız gerekiyor. Bunu birleşik yazdığımız zaman hatalı kullanmış oluyoruz. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde.
Altıncı kelimemizden şu an bahsedeceğim. <laughs> Ama fark ettiğiniz gibi <laughs> kurduğum cümlede şu an ayrıydı. Yanlış kullanımı şu anın bitişik olduğudur. Şu an ayrı bir şekilde yazılır. Abi yedinci kelimeyi sen söyle o zaman.
Boş ver abi.
Ya söyle söyle vallahi.
Abi boş ver.
Abi söyle ya.
Abi kelime boş ver. Yedinci kelimemiz boş ver. Boş ver birleşik yazılmaz. Boş ve ver olarak iki ayrı kelime gibi yazılır. Doğrusu ayrıdır.
8 numarada yine yanlış bilinen bir yanlış var.
<laughs> 8 numarada deyince güzeldi ama.
<laughs> Değil mi? Güzel. <laughs> Yanlış. <laughs> Önce L sonra N şeklinde yazılmaz. Yanlış şeklinde yazılır. Buna da dikkat etmeliyiz.
Dokuzuncu kelimemiz günlük hayatımızda konuşurken ya da mail yazarken çok kullandığımız sağ ol kelimesi. Sağ ol genel olarak birleşik yazılıyor gibi görünse de öyle kullanılsa da aslında ayrı yazılıyor. Sağ ve ol şeklinde ortaya bir boşluk bırakarak sağ ol kelimesini düzgün yazabilirsiniz.
İkinci bölümümüzün son yanlış bilinen doğrusuna geldiğimiz zaman da veya'dan bahsetmek istiyorum. Veya aslında bitişik yazılır ve birçok insan bunu aslında yanlış kullanıyor. Günlük hayatta da çok yanlış kullanılan bir kelimedir. Ayrı yazmayın veya'yı, bitişik olması gerekiyor.
Tıpkı yadanın da birleşik değil ayrı yazılması gerektiği gibi.
Heh, evet.
<laughs> Ne bileyim, öyle bir ek yapasım geldi. Öyle bir içimden geldi be.
Böylelikle 10 yanlışı da anlattığımız ikinci videomuzun sonuna geldik. Bunları bir daha yanlış yapmazsınız diye düşünüyoruz. Umarım yapmazsınız. <laughs> Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Ya yok bir şey uçuşuyor.
Tozdur abi onun.
Gözüme geliyor. Beşinci kelime... Pardon abi. Bir anda başladım. Abi devam ediyorum, tamam.
Evet. Sendeyiz Esmeray.
Yedinci kelimemizi söyleyeceğim şimdi ama boş ver söylemeyeceğim. Çünkü kelimeyi herkes boş ver birleşik olarak yanlış yazıyor. Ayrı yazmamız <laughs> gerekiyor.
Vay babam vay, ördekler ördekler.